58.
Acil bir masa zamanına, acil bir seriye, dediğim gibi az önce de ihtiyaç var gibi. Aksi takdirde yani tarihin en büyük geri dönüşlerinden birine imza atabilir. Yani tabii ki daha büyükleri var.
65.
Ama
63.
ki tarihin en büyük geri dönüşlerinden biri de işte Jiahui'ye karşı yapılmıştı. Hatırlayanlar olacaktır. İlk Dünya Şampiyonası macerasında yarı finale çıkmış ve yarı finalde
71.
Luca Brecel karşısında 15-4'tü yanlış hatırlamıyorsam. 15-4 öndeydi. 17-15 kaybetti o maçı. Sonrasında Luca Brecel gidip şampiyon oldu zaten bildiğiniz gibi.
72.
Yine bir lanet başladı. Dünya şampiyonluğu laneti Luca Brecel'in performansı ciddi şekilde düştü. Si Jiahui şu anda yani oynadığı oyundan acayip bir keyif alıyor.
77.
Orası kesin. Geride olmasına karşın. Yani 9-7 belki ama çok keyif alıyor şu anda. Seyircilere çok büyük keyif veriyor.
83.
Kırmızı kaçtı.
83.